Merhaba arkadaşlar. TÜYAP Kitap Fuarı'ndan aldığım kitapların ikinci yarısıyla devam ediyorum. Sel Yayınlarından göstermeyi unuttuğum Küçük İskender'in 50 Belirsiz isimli, içinde böyle kendi illüstrasyonları, resimleri, küçüklük resimleri, şiirlerinin olduğu bu kitabı aldım. Küçük İskender Can Yayınları'na geçmiş. O yüzden tüm kitapları 5 liraydı. O yüzden bunu almak istedim. <clears throat> Diğer yayın evim Notos. Notos'tan uzun zamandır almak istediğim Alejandro Zambra'nın Ağaçların Özel Hayatını aldım. Ve sevgili Turuncu Pilav Dileda'nın önerisiyle Çin Daması'nı aldım. Kendisi okuyup çok beğenmişti bu kitabı. <clears throat> Ve Hep Kitap'tan, bu yeni bir yayın evi. Bunlardan Jale Sancak'ın Belki Yarın isimli kitabını aldım. Ben Türk öykücülerle tanışmayı seviyorum. Yani yeni yazarlarla. O yüzden bu kitabı almak istedim. İlgimi çekti bu arada yayın evi de. Ve Monaco Edebiyat. Onlardan Giovanni Papini'nin Düşsel Konçerto Cilt 2'sini aldım. Ben Cilt 1'i aldım fakat henüz okuyamadım. Alalım da 4 ay falan, 3-4 ay oldu. Bunun cilt 2'sini bulmuşken almak istedim. Ve başka almak istediğim kitap Yıkmak Diyor Kadın. Bu kitap da şansıma 5 liraya düşmüştü. O yüzden bunu almak istedim. Diğer kitabım Ernest Hemingway'in Silahlara Veda kitabı. Bu bana hediye, ev arkadaşım aldım. Hemingway'in ben daha önce Yaşlı Adam ve Deniz'ini okudum. Belki çok büyük bir beklentiyle okuduğum için biraz önyargılıyım açıkçası o kitaptan dolayı. Umarım bunu beğenirim. Ve gelelim fuarın çok güzel indirim yapan yayın evlerinden biri Aylak Adam Yayınları. Aylak Adam Yayınlarından biri hiçbir %50 indirim vardı bu arada Aylak Adam'da. Biri hiçbiri binlercesini aldım. Bu yanlış hatırlamıyorsam kişilik bölünmesini anlatan bir kitap. Melankolinin Anatomisini aldım. Bu kitap da aslında önemli bir kitap fakat yıllardır Türkçe'ye çevrilmemiş. Bunu yanlış bilmiyorsam 6 cilt şeklinde basacak Aylak Adam. Bu da birinci fasikülü. Kapağı çok tatlı bu arada, çok hoşuma gitti.
Diğer iki kitapça James Joyce'un Sanatçının Genç Bir Adam Olarak Portresi ve Giacomo Joyce isimli kitaplarını aldım. Daha önce yine aynı yayın evinden Dublin'leri almıştım. Hala okumadım. Diğer yayın evim bu Aylak Kitap. Yine Turuncu Pilavcı Eda'nın önerisiyle Kıyameti aldım yayın evinden. Ben daha önce bu yayın evinden geçen TÜYAP'ta Zeppelin'i almıştım. Zeppelin çok ilginç bir kitaptı. Gerçekten ürkütücü, böyle rahatsız edici öyküler vardı içinde. Bir o kadar da böyle fantastik aslında var öykülerde ama yani freak show gibiydi. İlginç bir kitaptı yani. O yüzden ben yayın evinin zaten cildi falan da çok hoşuma gidiyor. Sevmiştim. Başka bir kitap almak istiyordum. Öneri de bu gelince bunu almak istedim ki bir ön söz var, yani bir bu yazarın sözü var önünde. İçinde Orhan Pamuk'un ismi geçiyor. O yüzden de iyice merak ettim. Bunu en yakın zamanda okumayı düşünüyorum. Diğer yayın evim Domingo. Domingo'da da %35 gibi bir indirim vardı. Oradan Patti Smith'in Çoluk Çocuk kitabını okuyup çok çok sevmiştim. Kendi hayatını anlattığı bir kitaptı. Ve beni çok etkilemişti o kitap ilginç bir şekilde. Yani hiç öyle bir o kadar etkileneceğimi düşünmeyerek okumuştum belki de bu yüzden. O yüzden Patti Smith'in diğer kitabı Hayalperestleri aldım. Ve M Treni'ni aldım. Bu da yine aynı şekilde sanırım Çoluk Çocuğun devamı şeklinde anladım ben bu kitabı. Tam emin değilim ama yine kendini anlattığı bir kitap çünkü onu biliyorum. Ve son yayın evi Gogol'un ayrıntı yayın evi. Gogol'un Paltosunu aldım. Ve Blake'in Cennet ile Cehennem'in Evliliğini aldım. Bu da yine şu şekilde bir tarafı İngilizce bir tarafı Türkçe şeklinde yazıyor. El yazmaları sanırım bunlar. Bu şekilde benim çok hoşuma gitti. Paltoyu da okudum. Hatta yeni okudum. Yani çok beğendim ben Paltoyu. Dostoyevski'nin hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık lafının ne demek istediğini anladım. Palto özel bir kitap aslında. Rus edebiyatı için de aynı şekilde. İlk defa küçük insanların, yani bu şekilde tanımlanır herhalde. Bizim Kürk Mantolu Madonna'daki Raif Bey gibi, yani daha halktan insanların anlatılmaya başlandığı ve bu karakterlerin belki de ilk anlatıldığı kitaplardan biri. Çünkü Palto'dan önce Rus edebiyatında genelde daha zengin, prens, kral o tarz insanların romanları yazılıyordu. Ve Palto'dan sonra sıradan insanların, fakirliğin bir şekilde yazılabileceğini ve bunun çok güzel olabileceğini gösterdi Gogol. Ki Dostoyevski de hep bu doğrultuda ilerledi tüm kitaplarında.
O yüzden özel bir kitap ve çok... Ben ayrıntının çevresine bayıldım bu arada. Ön sözü çok güzeldi. Son sözünde de bunu okuyamam ben. Vissarion Grigori bilmem. Neyse. Bu adam Dostoyevski'nin ev arkadaşı ve Dostoyevski'nin tanınmasını sağlayan adam. Hatta yeni Gogol geliyor şeklinde tanınmasını sağlayan adam. Onun Gogol'a mektubu var sonunda. Bunu basmaları çok güzel olmuş bence. Mektup da çok güzel. Sadece mektup bile bulursanız mutlaka okuyun. Bu şekilde. Blake'in de daha önce ben başka bir kitabını almak istiyordum ama çok aşırı büyük bir kitabı. İsmini hatırlayamıyorum şu an. Bir şey ayetleriydi galiba. Ama önce böyle küçük bir kitabını okumak istedim. O yüzden bunu aldım. TÜYAP'tan aldığım kitaplar bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese iyi okumalar.